Nasılsın?
İyi.
Şimdi sana bir sürprizimiz var. Gözlerini kapat bakalım.
Tamam babacığım. Teşekkür ederim.
Beğendin mi? Hadi açalım bakalım. Babası sen de yardım et. Birlikte açalım.
Öne de çek.
Açalım hadi.
Hadi aç bakalım Lara. Bakalım sevecek misin bebeğini?
Açalım. Al.
Hadi bakalım açalım. Oo, emziğini gördün mü Lara? Emziği var. Biberonu, ateş ölçeri. Aa, bu doktor bebek mi? Bakalım nasılmış. Çok mu merak ettin? Lara'cığım ellerine dikkat et anneciğim. <laughs> Tak bakalım Lara nasıl oluyor? Doktor Lara bebeğini muayene edecek. O ne Lara? O neymiş? Söyle bakalım bize.
Emzik.
Oo, çok güzelmiş ya. Açmaya devam ediyoruz.
Bu ilacı, bu emziği, ondan sonra bu iğne, bu da doktor eşyaları, bu da bebeği, ondan sonra bu ilacı, bu da ateşi, e, bu da bir, bu da bu
Oo. Bebeği açtık. Çıkaracağız şimdi. Çek bakalım anneciğim. Geliyor mu?
Neden böyle açılmıyor? Mesela. Şimdi
Bekle anneciğim, daha buralar açılmamış. Aa! <laughs> Lara bakayım. Ona isim koyalım mı? Ne olsun ismi anneciğim?
evet.
Bebek. <laughs> Bebeğin ismi yok mu? Yok mu? Hani sen de bebeksin ama ismin Lara ya. Bebeğin ismi ne olsun?
Evet. Emzir, emzir.
Emzik. O evet. Aa, bakalım bu neymiş? Bu maması. Aa, bunları poşetlerinden çıkarıp gösterir mi arkadaşlara? Aç bakalım poşetlerini, açabilecek misin? Babası yardım et sen de. Aa, ateş ölçeri. Lara birazdan bebeği muayene etsin bakalım.
Bu ateş ölçeriymiş anneciğim. Koy bakalım bunu da arkana. Bu ne?
İlaç.
İlacı mı? Aa, hasta olunca ilaç mı içireceksin sen ona? Bekle bakalım. Diğerlerini de açalım. Hepsine birlikte bakalım. Nasıl tepki verecek bebek acaba? Bu ne? Bu ne sence Lara?
Mama.
Mama mı? Oo. Bu ne? Bu şurubu mu Lara? Oo. Hadi bakalım bebekle deneyelim. Aa, bebeğimiz hazır Lara ama ağlıyor. Neden ağlıyor sence anneciğim? Hasta mı olmuş?
Şimdi yanakları sarılacak.
Lara Lara bebek hala ağlıyor. Ne yapmamız lazım sence?
Tatlı.
Hadi bak bakayım. Kulağına tak.
Aa, kalp atışları. Duyabiliyor musun doktor hanım? Ne yapmamız lazım şimdi doktor hanım?
Ateşine bak. Ateşine bakalım. Tamam.
Yapacak.
Ateşine bakalım. Tak onu. Bakayım.
Ateşi var mı?
Ee, eti buçuk.
Ateşi kaç? İki buçuk mu?
Bakalım ateşine. Aa.
Aa Lara bebek ağlıyor hala ve yanakları kızarmış. Ne yapmamız lazım?
İğne vur, iğne vur. İğne vuralım mı? Gel. Hı. Buraya, şuraya. Buraya, burada, burada, burada. Acıttın.
Acımış.
Acıttın. Acıttın mı? Hadi.
Almadım. Mama vereceğim.
Hah, mama ver.
Ver bakalım bana. Sana mama vereceğim. Bir şey yok.
Şimdi iyileşecek mi? Aa, daha doymadı sanırım.
Emziği ver. Emzik orada. Tak emziği.
Aa, uyudu. Teşekkür ederiz doktor hanım. Aa, uyuttuk onu. Teşekkür ederiz. Başardık. Çak bakalım. Aferin sana.
Teşekkür ederiz bize yardım ettiğin için. Bebek iyileşti sayende.
Bir şey değil. Hasta atalım.